Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili birinci sınıflarım. Bugün sizlerle A sesimizi hızlandırmak için hızlı okuma metinleri okuyacağız sevgili öğrencilerim. Öncelikle sevgili öğrencilerim, renkli olarak gelecek hecelerimiz, daha sonra renkler ortadan kalkacak ve daha hızlı okuyacağız. Evet, lütfen benimle birlikte kalemi takip ederek okumaya çalışalım. Al, ela, al, ela, lale, al, ela, lale, lale, al, ela, lale, al, ela, al, al. Tekrar okuyalım. Al, ela, al, ela, lale, al, ela, lale, lale, al, ela, lale, al, ela, al, al. Şimdi renksiz okuyacağız sevgili öğrencilerim. Daha hızlı okuyalım. Al, ela, al, ela, lale, al, ela, lale, lale, al, ela, lale, al, ela, al, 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 ela, al, ela, lale, al, ela, lale, lale, al, ela, lale, al, ela, al, al, ela, ela, elle, ela, lale, elle, ela, Allah, lale, elle, ela, lale, elle, ela, elle, ela, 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 elle, ela, lale, elle, ela, Allah, lale, elle, ela, lale, elle, ela, elle, ela, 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 elle, ela, lale, elle, ela, Allah, lale, elle, ela, lale, elle, ela, elle, ela, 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 elle, ela, lale, elle, ela, Allah, lale, elle, ela, lale, elle, ela, elle, ela.
Lale, lale al. Lale ele al. Lale el ele al. Lale ele al. Lale al. Lale. Lale. Lale al. Lale ele al. Lale el ele al. Lale ele al. Lale al. Lale. Lale. Lale al. Lale ele al. Lale el ele al. Lale ele al. Lale al. Lale. Lale. Lale al. Lale ele al. Lale el ele al. Lale ele al. Lale al. Lale. Elle. Ela elle. Ela top elle. Ela iki top elle. Ela top elle. Ela elle. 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 Ela elle. Ela top elle. Ela iki top elle. Ela top elle. Ela elle. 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 Ela elle. Ela top elle. Ela iki top elle. Ela top elle. Ela elle. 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 Ela elle. Ela top elle. Ela iki top elle. Ela top elle. Ela elle. Elle. Evet sevgili öğrencilerim, A sesimizin hızlı okuma metinleri bu kadardı. Sonraki harfimizde, K sesimize görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.